Herkese merhaba. Fed'in beklentiler dahilinde yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımına gittiği geçtiğimiz hafta Ekim ayının ikinci yarısından itibaren piyasalarda etkili olan tepki yükselişi beklenen pivot eğilim sinyalinin net olarak gelmemesi ardından frene bastı. Powell'ın gerçekleştirdiği basın toplantısında da daha küçük adımlarla ama daha önce beklenen seviyenin üzerine çıkacak faiz arttırımlarını işaret etmesi piyasalardaki moralleri bozdu. Haftayı yüzde üç nokta üçlük düşüşle sonlandıran S and P beş yüze göre büyüme hisselerinin daha etkili olan faiz hassasiyetinin etkisinde Nasdaq endeksindeki düşüş yüzde beş nokta altı olarak gerçekleşti. Çin'de uygulanmakta olan sıfır Covid politikasının esnetileceğine dair yapılan spekülasyonların etkisinde haftayı yüzde sekize yaklaşan yükselişlerle sonlandıran Çin ve Hong Kong borsalarındaki pozitif hava petrol fiyatlarını ve dolayısıyla enerji sektörü hisse senetlerine olumlu yansırken S and P beş yüzdeki diğer sektörlerde değer kayıpları etkili oldu. Hisse bazlı hareketlerde Çin'deki Covid yasaklarının gevşetildiği sinyalleri Macao'da kumarhane işletmekte olan Wynn Resorts ve Las Vegas Sands hisse senetlerinin haftayı sırasıyla yüzde yirmi bir buçuk ve yüzde sekiz buçukluk yükselişlerle sonlandırmalarına neden olurken Johnson and Johnson'ın on altı nokta altı milyar değerlemeyle hisse başına üç yüz seksen dolar nakit karşılığında satın aldığı medikal ürün şirketi Abiomed ise yüzde kırk dört değer kazandı. İlgili satın almanın iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde tamamlanması beklenmekte. Teknoloji hisse senetlerinin endekslerde başı çektiği düşüşte ise Amazon'da yüzde on iki, Apple'da yüzde on bir, Netflix'te yüzde on bir nokta sekiz, Google'da yüzde on ve Tesla'da yüzde dokuz nokta ikiye ulaşan değer kayıpları genele yayılan karamsar fiyatlamaları açık olarak göstermekte. Üçüncü çeyrekte kar marjlarında yaşanan baskı nedeniyle önümüzdeki sene için S and P beş yüz genelindeki karlılık beklentilerini düşüren Goldman Sachs'ın açıklamalarına ek olarak düşük talep nedeniyle iPhone üretim hedefini aşağı çeken Apple ve işten çıkarmaların başlayacağı Meta platformundaki haber başlıklarına rağmen haftanın ilk işlem gününde vadeli kontratlarda binde birlik negatif seyir gözlemlenmekte. Fed agresif faiz arttırımlarının yansımalarını bekleyen piyasalar açısından takvimde Perşembe günü açıklanacak Ekim ayına ait tüketici enflasyon rakamları haftanın en önemli verisi konumunda. Bu veride çekirdek C P I beklentisi aylık bazda binde beşlik yükselişi, yıllık bazda ise yüzde altı buçukluk yükselişi göstermekte. Ekonomide güncel tüketici beklentilerin yansıtması açısından Kasım ayına ait öncü Michigan Endeks verilerinin Cuma günü açıklanacağı hafta, Fed'in iki numaralı ismi Williams'ın Perşembe günü Türkiye saatiyle on birdeki konuşması da yakından takip edilmeli.
Şirket bazlı gelişmelerde ise üçüncü çeyrek bilançolarında sona yaklaştığımız haftanın öne çıkabilecek şirketleri arasında gübre şirketlerinden Mosaic yedi Kasım kapanış sonrası, Netflix ile online platform konusunda yarışmakta olan Walt Disney, Warren Buffett'ın son yatırımları arasındaki enerji şirketi Occidental Petroleum ve elektrikli otomotiv sektöründen Lucid Motors ise sekiz Kasım günü rakamlarını açıklayacaklar. Teknik olarak bakıldığında üç bin dokuz yüzdeki yüz günlük ortalamasını kırmayı başaramayan S and P beş yüzde momentum kaybına paralel üç bin yedi yüz otuz Bollinger orta bandı ve üç bin yedi yüz altındaki kapanışlar Ekim ayında etkili olan tepki hareketinin sona erdiğini işaret edecektir. Üst tarafta ise yüz günlük ortalamanın tekrardan gündeme gelebilmesi için elli günlük ortalamanın ve bir yıllık yüzde yirmi üç nokta altı Fibo direncinin yer aldığı üç bin sekiz yüz üzeri kapanışlar takip edilmeli. Perşembe günü açıklanacak enflasyon verisiyle beraber volatilitenin devam edeceği piyasalarda herkese şimdiden bol şanslar ve bol kazançlar.